Çalışma odası dekorasyonu paketi nedir? Çalışma odanı sana özel olarak tasarladığımız online iç mimarlık hizmeti. Bu paket kapsamında mimarınla iki defa online görüşme mevcut. İlk toplantıda hayallerini ve projeden beklentilerini bize aktaracaksın. Alınan kararlar doğrultusunda mimarlarımız yaşam senaryona uyan yerleşim planı alternatifleri hazırlayacaklar. Senden bu alternatifler içinden sana en uygun olanı seçmeni bekliyor olacağız. Ardından mimarlarımız hayalindeki dekorasyon stiline ve yaşam senaryona uyan aksesuar, tekstil ve aydınlatma ürünleri, renk ve doku ve mobilya seçimlerini yapmakta olacaklar. Dilersen özel mobilya tasarımı yaptırman da mümkün. İkinci online görüşme ise mimarının sana yaptığı tasarımı sunum paftalarında yorumladığı ve senin de proje tasarımına dahil olabileceğin önemli bir adım. Tasarımının bitiminde projene tüm detaylarıyla dijital olarak ulaşabileceksin. Proje sunumunda mekanına özel olarak hazırlanmış tasarımını ve anlatım metnini bulabilirsin. Buna ek olarak VR360 teknolojisi sayesinde yeni mekanın içinde gezebilir ve mekanının gerçekte nasıl görüneceğini daha somut şekilde tecrübe edebilirsin. Son olarak tasarımında bulunan tüm ürünler detaylarıyla birlikte alışveriş listende yer alacak. Kafan rahat, yüzünde gülücükle alışverişe başlama vakti. Ayrıntılı bilgi için bizimle iletişime geç.